Hepinize selamlar millet. Yeni bir Magic Chess videosu ile beraber karşınızdayım. Videoda soran olmuştu, Digi gelmezse neyle başlayayım diye. Moskova alabilirsiniz. Moskova alınca çünkü yanında çoğu veriyor genellikle. Bir sıkıntı olmazsa da, yani bir şansınız varsa şu bir iki turda Digi alırsınız. Görev tamam, ama alamazsanız geçmiş olsun. Bugün direkt plansız mesela oyuna girdim. Rastgele bakacağım. Artık hangi build gelir, ne yaparız? Bu sefer dediğim gibi dümdüz plansız girdim. Gelenlere göre ilerleyeceğim. Hep beraber bakalım doğaçlama nasıl gideceğiz. Seni bir alalım. Ne verecek bize? Bakın dediğim gibi Digi geldi. Şuradan Digi'yi bir vurduk. Ha, ha, ha. Seni aldım, kafama bir iki plan oturmaya başladı. Tamam, güzel planlar geldi. Umarım gereken hero'lar da gelir. Şunun içinden biri geçerse tadından yenmez. Helal olsun, kimse geçmedi. <laughs> Tek güreşçi buff'ıyla başladık diye elimiz bir tık güçlü ama adamın suikastçileri bizi kesti abi. İlginç. Gerçi bizim Carmilla ultisini erken alsa Jafet'le bir kombosala, kombolasalar direkt bitmişler de. Tık tık tık, işe yarayan bir şey. Yok ama hadi seni alayım, ayıp olmasın. Şimdi sizi nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Gerçi ne yapacağımı buldum dedim de şey yok. İstediğim hero'lar gelmiyor. Neyse, sandık turundan sonra bakarız, bir para toplayalım. Şu Erudito buff'ını açtığımız için zaten ekstradan parayı alıyoruz. Keyifler gıcır. Tamam, biri stun attı. Üçü de stun yedi. Güzel, bizimkilerin stun atacağı tutu-, tutunca kesiyoruz. Abi büyük V S'yi Veil kazandı.
Ne geldi ne geldi. Dım dım dım. Build için iyi olabilir aslında. Ya direkt rastgele yapacağım, gelenlere göre bir şeyler yapacağım dedim. Neyse almıyorum ya. Devam ki sandık turundan sonra bakarız. Parapet. Şu Carmilla'ya vurun önce. Şunun ultisi bir açılsın. Neyse bizim Javed'in ultisi de gene güzel sanattı. Sonunda bağladı ama Carmilla'nın bir stun atması lazım. Eh be eh be. Sandık turuna ikinci gireceğiz. Bu adam her turu yenilmiş zaten. Tamam. iki gold da buff'tan geldi. dört fayda altınıyla hazırlık turuna giriyoruz. Normalde kimse ilk gidip şunu almaz abi. Bir deneyeceğim build için seni alayım dedim. Onda da gelmedi. Helal olsun. Ne şimdi bu? Ölüm dilek. Ölüm dileğim abi. Bakın bol bol yeniliyorum çünkü yüzde elli. Bilerek level atlatmadan elimizdekileri yeniliyoruz. Heritimiz üç olacak. Güzel. Gide gide Digi'ye gitmiş. Seni şöyle verelim. Seni de alalım da sıçrama en azından. Adam gene hepsini ikilemiş bu arada. Bir de bize <laughs> bizdekiler gereksizler iki. Neyse onlar da elbet gerekli olacak. <laughs> Reis güldürdü. Tabi bizim tur da cidden bu ne şeylik. Neyse en azından şöyle bir batı buff'ını açalım da.
Belki Batı buff'ından bir medet umarız. O da gol değil. Kaç gold verecek? üç verdi. Fayda altını aldık. O yüzden Carmilla alabiliriz. Şuna bak. Heriti üç dedik de. Ama şimdilik yediğimiz dayaklar önemli değil abi. Oyun sonu. Nasıl kurtaracağız orası önemli. Esmer'i almayın. Esmer'le yapacaktım bu ildi. Evet, bize gelmesi gereken hero'lar başkalarına gitmiş. Büyücü kasan var mı? Bir tek sen varsın. Gerek yok büyü direnci almaya o zaman. Bilerek aldım onu. Şimdi sebebini açıklayacağım. Sebebi şu şekilde. Digi yerine Cloud alınca da şu Eruditio buff'ı açık kalabiliyor. Cloud aynı zamanda da Batı Çölü olduğu için en azından Batı Çölü'nü dört diyelim diye aldım. Bir de bir levele bile hasar vuruyor en azından. Baksanıza bir level aldık on k vurdu. Digi olsa iki bin vuracaktı. Adam sövdü, elendi. Adam demek ki adama kötü geldi cidden. Aurora erken geldi. Bu da güzel. Sandıktan artı bir alırsak çok harika olacak. Hadi Carmilla bağla şunları. Ama oyun ba- bitmeden bağlı olur mu?
Utanmasa hiç bağlamayacaktı. Güzel, Veil büyücü olduğu için Akai'nin fiziksel savunması ona karşı hiçbir işe yaramadı. Tıs. Güzel. Hop, Lunox da lazım. Az daha kaçırıyormuşuz. Baksanıza aldık direkt ikilendi. Adam adam. İki level olduğu için şimdilik Esmeralda'nın yerine aldım. Hem de Elementalist'i açalım şuradan. Gele gele bir gold geldi ama olsun. Harbiden şunu niye Cho'ya verme... Cho'ya diyorum. Cloud'a vermedi ki. Tamam, bu üçü bu tur alır zaten. Sonradan kırk dokuz olduğu için bakın biz daha önde olacağız. Hadi seç bir şey. Cloud'a atacağım da sonradan atacağım çünkü Cloud'un hiçbir faydası yok. Esmer de iki oldu. Bir level basıp Esmer'i de oyuna alabiliriz. Tek bir level Cloud olduğu için beleşinden iki level oluyor en azından. Hatta bunu Cloud'a verebilirdik. Neyse geç olsun güç olmasın, turu kazandık yine.
Hmm. Turu kazansak bir gold Toll'dan gelse Erudito'dan da iki gold gelir diye düşünüyorum. Ama emin de değilim, bakalım. Hadi aslanlar, hadi aslanlar. Güzel, fiziksel savunması bir işe yaramayacak. Dediğim gibi büyücüler kaldı geriye. Ama canı çok fazla, ölmüyor. on iki K can var. Güzel, tam istediğim iki gold'u verdi bana. Evet, bir almadığımız Minotaur kaldı. Minotaur'u da alsak altılanacak zaten. Ama Minotaursuz onları altılayacağız. Ha, şu Elementalist buff'ı çok iyi var yani. Bedavadan iki level Cloud'umuz oluyor. Aslında bizim yapacağımız bu build'de sürekli büyü hasarı daha iyi gider ama ben şöyle bir şey yapacağım. Hmm. kırk iki K. Direkt seninle uğraşmadan şöyle basalım. Ama leveli şimdi basmayacağım. Biraz daha bekleyelim. Hasar alabiliriz. En azından sandık turunda öne geçeriz artı bir almak için. Kazanırsak da işimize gelir. Bu adamı elersek güzel olacak. Bu adam da büyücü kasıyor. Bizim elimize gelenleri engelliyor. Bilerek can çalma alıp Cloud'a verdim ki zaten hasar yemiyor. En azından can çalarak ölümsüz takılsın diye ama karşısı büyücü olunca çok öyle olmadı. Bu adamı eleyemedik.
Şimdilik sen dur Aurora. Şuradan da bir artı bir alsak. Seni şöyle koysak yılan olacak. Mesela siz bu build'i yaparken direkt çoğu vesaire de çıkartabilirsiniz ama ben şuradan gelecek iki üç gold'u seviyorum, hoşuma gidiyor. O şekilde de oynayabilirsiniz yani bu buff olmadan. Atıyorum Cloud'u çıkar, Cho'yu çıkar, zaten dört ile beşi değişmiyor. Ama ben şimdi sonrasını düşünüp bir şeyler planlıyorum, o yüzden duruyorlar. Tamam, üç level olsan. üç level olduğu için de beş tane rakibi birbirine bağlayacak. Bak şunlar hep level atlamayacak çarlar bu arada. Hepsi harcanabilir. Hadi Carmilla bağla. Aurora'nın ultisi düş. Ne oldu oğlum? Adam eğleneceğini anlayınca sur verdi. Ulti atarsa sıkıntı, Akai'yi atamadı. Üçüncü sıradayız. Bunlardan, ha pardon dört yanlış saydım, yanlış gördüm. Aga. Garibanın yüzü gülür mü? Gene artı bir alamadık. O kadar salladık artı bir alabilmek için. Ama kritik dönemece girdik artık. Artık tur kaybedemeyiz. Şunu şöyle yapalım. Elementalist dörtlensin. Batı altılansın.
Şu garibanı da oyuna alacağım da. Çoğunun yerine şimdilik dursun. İtem de yanlış adama gitmiş. Gide gide çoğuya gitmiş. Bunu V'yle vermek istiyorum ya. Seri seri sınırsız ulti atsın. Tamam, çok güzel. Oyunun birincisine de vurduk. Altılamaya gerek yok. Zaten altılanıyor buff yüzünden. Tamam, yirmi dokuz yemeği son bir tur daha dursun. Paramızı alalım, atacağım sonra. Artı bir olsa ya bir güreşçi alırdık ya direkt Herit'i koyardık. Çok güzel. Bizimkiler sürekli mis yiyor. Hasar almayan build yaptık resmen. Bir canım kalacak. Bir Lord'la V S atalım. Tur sonunda da tüm paramızı harcayalım abi. Zaten son iki el olacak büyük ihtimal. Bu arada hazır canavar turundayken videoyu buraya kadar da izlemişken videoyu beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Sizin desteklerinizi gördükçe ben daha da mutlu oluyorum. Sizler de yardımcı olursanız ne mutlu bana. Hadi şuradan güzel bir item düşsün bize. İmparator. Var mı bizde hiç imparator? Yok. Odette de yok. Tamam, Cloud en azından iki oldu artık.
Koyamadık bu arada. Şeyin yerine, çoğunun yerine itemlerle uğraşmaktan. Esmeralda'mız üç oldu. Bu oyunu kaybetme ihtimalim sıfır. sıfır dedim de <laughs> şu an emin değilim, düşündürdü. Tamam tamam aldık. Şuradan en azından imparatorluğu açmış olalım. Bir de üç level olduğu için az önce çoğu mesela leveli yedi. Çoğu yerine başka bir şey üç olsa daha güzel olurdu. Hadi bakalım. Carmilla serisinden ultiyle bağlasın diye ona sıçrayı verdim bu arada. Tamam, çok güzel. Bu turu da aldık. Belki Lunox bir ihtimal level alır. Harith'in yerine Odette koysak mı ama bir level olacak. Çok kırılgan olacak. Kırılgan olacak. Bilmiyorum. Bilerek koymadım ya. Esmeralda vesaire üç olsun en azından. Ne üç oldu? Claude'la Aurora üç oldu. Aurora bir tane ulti düşersen oyun bitecek. Hepsi iç içe. Vur abi ultine. Vur hadi. Tamam. Çok güzel. Bu eli de aldık. Bu da bu şekilde altı batı çölü yaptık. Batı çölü ağırlıklı bir build'ti. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.